Evet arkadaşlar, Eren'le Blur kapışıyoruz.
Evet abi.
Ee, ağzını burnunu kıracağım.
Evet.
Üçte bitiyor. Ee, ağzını kırınca fark etmeyecek.
Arkadaşlar, bu bölüm ben ilk defa oynuyorum.
Yalan.
Ya, deneme sürüşler sayılmaz da.
Deneme deneme sürüşü yapmıştık daha önce.
Yani bura Azcan'ın en sevdiği bölümmüş. Be, be, benimki ilerlemiyor.
Oyuna bastın mı? Ne? Dur.
Evet ama az, az izin ver, az bekle.
Tam start'a geçmedim. Bak start'a geçmedim şu an.
Tamam.
Geçtim.
Tamam, başlayabilirsin. Tamam, sayabilirim bunu.
Şerefsiz ya. Sen bittin oğlum.
Aa, öne geçmek istemiyorum. Geç önüme. Oo, benim araba bayağı hızlı lan.
Gel lan buraya. Hile yaptın ama. Hile yaptın. Of, parçalandı suratım. Bittin. Oo, bomba geliyor. Bomba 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 bomba. Oo, lı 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 lı.
Alamadım ya. Alamadım kalkanı.
Yeme.
Of.
Of.
<laughs> Araba dön. Ya araba dönmüyor. Araba dönmedi. Ya ne cins bir arabadır bu.
Ah, o mayını yiyecektim bir var ya, ağzına ağzına. Of. Of. Woo! Woo!
Tamam lan.
Woo! Ananın.
Ay <laughs> ya aman.
Oha! Yemedin.
Ne yapayım oğlum?
Hile yaptın.
Ah, senin ekrana bakarken vurdum.
Ekrana bakıp özelliklerimi şey yapma bak, ağzını kırmayayım ha. Mal arkadayken kilitlenmiyor, bunu bil. Bilmiyorsan söyleyeyim.
Hayır, alamadım. Çabuk kalkan. Ah, kalkan. Gel gel. Adamsın. Piç bir daha attı.
<laughs>
At koçum, istediğin kadar at.
Koruma mı aldın lo? Bakıyorum hala geliyor benim şey.
Ay lan, neyle atılıyordu? Hayır. Allah'tan nitro aldı.
Aaaa, boşu boşuna. Sana bir büyümün taktiğini göstereyim mi? Ananın ya, gene uçtum denize. Oha, bu ba baya fark atmış.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Eren'in gücü. Arkama gel koçum.
Ya yıldırım var. Heh, yıldırım attım be.
Mal ön, yıldırımı sen mi attın?
Aha atmadım, yere attım.
Yere niye attın? Kamil.
Lan ne yapayım lan, öndeyim.
Sıçtım ağzına.
Yetişemiyor.
Aa, yıldırım alamadım.
Oy, olsaydın yetişirdin ha belki.
Belki mi?
Ye imkansızdı yetişmek.
Koruması varmış ya.
Korumamı kullanmayacağım koçum, merak etme, bununla alacağım. Veyahut da bununla alayım lan. En en şeyi bu. Ya ben hep burada duruyorum. Bana hala gelmedi yalnız o şey.
Baya uzaktasın o zaman.
Ay, oha!
Bir de düştü. Oha, ben hala haritada göremiyorum seni. Hadi yıldırım.
Ve de arkadaşlar görüyorsunuz.
Ya okey.
Elimi bıraktığım halde yani oyun bende. Yapacak bir şey yok abi. Profesyonelim diyorum, anlamıyorsunuz ki.
bir sıfır. Hile yaptın oğlum.
Hile arkadaşlar, gördünüz.
Başta yavaşlattı beni.
Yediremiyor. Arkadaşlar ikinci videoda e, ikinci yarışta görüş. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, ikinci videoya geçtik.
İkinci yarış.
Yarış daha doğrusu, aynen. Video kestik. Buraya bu bölümü de cidden ikimiz de hiç oynamadık.
İlk defa oynuyoruz.
Gözlüğümü takıyorum. Ve de yarış başlasın. Aa, oyuna basayım dur.
Bas buraya bas. Ha, tamam.
Evet, az kalsın unutuyorduk.
Ulan gene sondan başladım ya.
Al geç hadi.
<laughs>
Ya man geç. Geç tamam geç.
Oo.
Bak arkadaşlar, centilmenlik yap.
Yıldırım. Ama hiçbiri değmedi. Yeah.
Çok zor lan bu bölüm.
Baya.
Gel. Oha! Oha! Nereden çıktı lan o?
Parçalandı sanırım.
Ha!
Noli, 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 Noli. Oha, burada tamire bayağı ihtiyacımız olacak. Ben bayağı çarpıyorum.
Sen ne yaptın lan? Sen bayağı gitmişsin.
Evet arkadaşlar, benim bir abim var ve o çok iyi taktikler biliyor. Bu mayın atıyoruz ya arkadaşlar. Onu tam bu dönemeci atacaksın. Bom. Ananın. Ulan benim attığım mayın ya bu. <laughs> Ulan gelmedi, ben boşu boşuna bastım korumaya.
Oha, bu nasıl bir bölüm? Felç ettim.
Arabama bak be. Oğlum. Ya.
Hayır, sakın düşme.
Bir...
Aferin. Oh, oh. Şu an fena ölüyorum.
Oğlum ben neredeyim? Önümü göremiyorum.
Ah! Ya gene kendi mayınımdayım ya. Görünmez akşamın ufkundayım ya.
Aa! Oy milimle. Oh.
Tamir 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 tamir. Yeah.
Ya oğlum bu saymam, yetişemiyorum sana.
Bana ne, ben de sana yetişemiyordum daha demin. Gene kendi mayınım. Oo, bayağı fark atmışım. Haritaya bakmak isterlerse arkadaşlarım fark edecekler.
Bakmayın.
Fark inanılmaz derece. Ananın. Oha! Yetişecek lan. Aa, bir de aşağı düştüm.
Ya yine çarptım. Abi hep aynı yere çarpıyorum. Lanet olsun ya. Olmaz.
Canım çok az kaldı.
Şunu bitir ya. Oh. Şu düşme yerinde
Ya sıçayım mayınlarıma. Gene kendi mayınıma çarptım.
yetiştim. Finish'te misin?
Aynen. Hadi bebeğim. Yeah, yeah, evet. Bir bir.
Piç ya.
<laughs> Bir bir oluyor.
Piç ya. Olamaz.
Bir bir oluyor. Kıma kıma. Kıma.
Evet arkadaşlar. Üçüncü yarışı da yapacağız. Şu an bir bir durum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Durum bir bir.
Ar- arkadaşlar bu video bu videoya beğeni çok gelirse, yani izlenilirse bunu çekeriz yani.
Ağzını kıracağım demiştim, kırıyorum. İkinci ikinci V S.
Berkan'ı çağırmadık şu an ama çağırırız onu da. Ben baktık. İstek var. Evet ben oyuna tıklamadım. Aa, oyuna tıklamadım.
Ben bastım.
Tamam, ne bağırıyorsun?
Burası gerçekten zor bir bölüm arkadaşlar.
Yetenek istiyor.
Her her yerden aşağı düşebiliyorsunuz. Her yerden demeyeyim de şöyle gördüğünüz gibi bok bok yerler var. Oralardan düşebiliyorsunuz.
Aa!
Evet.
Aa!
<laughs> Gel, ben de düştüm.
<laughs>
Evet, Hollywood bölümü gerçekten zor bir bölüm.
Biz denemelerde
Wow, atmaya çalışıyor. Geber. Ananı ya. Düşme düşme düşme. Düşme. Oo.
geçtim bile al.
Ananı ya. Hepsini yedim.
Ciddi misin? Aa, araba sallanıyor.
Ağzına sıçayım ya.
<laughs>
Düştüm ya.
İşte e, taktik buna deniyor.
Bittin oğlum.
Fark açma çabaları.
Önüne <laughs> Abi bir şeyler mi çıktı önüne bebek?
Oha! Oh!
Ananı ya. Ters döndüm ya.
Arabası ters döndü az önce. Aslında var ya, bir şey yapsaydık ikimiz de görselerdi.
Evet, öyle bir şey yapabiliriz.
Oha, uçurma nitro bastım.
Uçuruma nitro bastım. Nasıl bir şey lan o uçuruma nitro basmak?
Of, son dakikada dikiz aynasından görerek yaptım. Senin roketlerin bana çok hızlı geliyor ya.
Ağzına sıçayım, uçuruma attım bombayı.
Taşa düştüm ama. Elimdeki ne ki göremiyorum. Işık vuruyor. Benim araba çok.
Hayır, hayır, hayır. Evet, evet, evet.
<laughs> Evet, kendisi şu an.
<laughs> Düştü, geberdi. Ben gebermemeliyim, gebermemeliyim. Yeah, yetiştim. Oh yeah, come on, gene mi düştün?
Evet.
Yeah! Final race. Final, ananı. Allah'tan korumam var ha. Korumayı da yanlışlıkla kullandım. Final lap. Final lap arkadaşlar. Aa! Aferin be.
Ne oluyor lan?
<laughs> Korktum. Hayır, ters dönme. Ağzına sıçayım, tam da korumayı kullanıyordum ya. Şerefsiz bombayı da <laughs> ne oluyor?
Üç. Araba gitti senin.
Canım küçücük. Nasıl yiyemiyorsun ya?
Ay yetiş.
Yedi, aferin. Arabam ölüyor şu an, felç oluyor arkadaşlar. Ağzına sıçayım.
Yes. <laughs> Boom.
Ağzına sıçayım. Oğlum bu böyle yerde yapılır mı? Ağzına sıçayım ya. Hepsini de yedim ha.
Siktir ya, düştüm.
Hadi hadi.
Yenilmemem lazım. Gidip nitroyu niye aldım mal gibi.
Evet. Finish göründü. Ve iki bir. iki bir. Al bunu.
Allah belanı ver.
<laughs> Al bunu bebek.
Of.
İşte bu iki bir.
Arkadaşlar.
iki bir arkadaşlar. Bu son yarış olabilir. Dördüncü videoda, dördüncü yarışta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, dördüncü yarışta karşınızdayız. Eğer ben kazanırsam bu V S'yi ben kazanıyorum. Eğer Eren kazanırsa son yarışa gidiyoruz.
Arkadaşlar bu ara bekle bu arada diyeyim, denemede, yani deneme değildi kısacası, biz şey yaptık, normal video çekecektik de şey oldu, yanlış bir hata oldu.
Evet, bir hata oldu.
Hani o yarışta o dört iki ben yenmiştim.
E, yalan söylüyor.
Yenmiştim cidden bu sefer.
Yalan söylüyor.
Bu ciddi yalan değil bu. Abi ara abi ben saymam ya abi, araban hızlı, ben değiştirelim diyorum.
Ya yürü git, arabanızı seçmeseydin başta, ben dedim sana değişmek yok. Oo, alışveriş mağazası. Ananı. Oo! Oha, oraya bir koydum. Sen de koydun mu oraya?
Yok.
Belki yersin umuduyla yolladım onu. <laughs> Yedin mi bari?
Yok. Yanımdan geçti. As yedim.
Geber, mayınımdan yedin, evet.
Önüme gel, önüme.
Oha abi, böyle bir şey mi var ya? Müthiş derece dönemeçli bir yer. Ye, dur bakayım şunlardan yollayayım, belki yersin. <laughs> Hep yiyordun deneme sürümünde. Şişmeki alamadım ya. Ah! Son anda yandan geçtim. Müthiş derecede çarparak ilerliyorum. Bunu bilmenizi istiyorum. Aa! Ortaya çarptım ya.
Oha! Dibimden vurdum.
<laughs> Of of, felç oldu, felç. Orayı gene tosladım. İnanılmaz derece bir hızla. Dönme ya, ağzına sıçayım ya.
Ya bu nedir? Bu ne kasmadır ya?
Yeah, anlıyor musun şimdi? Aa, mayınımdan da yedi. Oo. Yeah. Biraz daha ister misin mayın? Biraz daha mayın ister misin bayan?
Ya bu ne ya? Saymam oğlum ben vallahi.
Aa, anladın değil mi beni, deneme sürümü falan?
Ben anlamam. Bak cidden oğlum ben abi bana düşük hızlı arabayı veriyorsun.
Aa, ne? Sen seçtin lan.
Abi ben nereden bileyim hep bununla yapacağımızı?
Hızımız aynı bu arada, onu söyleyeyim.
Hayır.
İzleyicilere gösterebilirim hızımızın aynı olduğunu.
Göster. Göster.
Tamam. Evet arkadaşlar, yarış bitiminde size hızımızın aynı olduğunu göstereceğim. Şu bir göt olsun. Ananın gene ortaya çarptım.
Adam bastı gidiyor ya.
Yeah, birinci maç yarışta da sen öyle basmıştın. Aynı olay bende de oldu, o kasma olayı. Biliyorsun. Ve hızımızın aynı olduğunu göstereceğim sana. Bunu da bil. Hile yok yani ortalıkta. Onu kanıtlayacağım sana.
Map'te yalnız kısa yollar mı var, bana mı öyle geliyor?
Kısa yol yok sanırım.
Ah ah bak bak. Yemin ediyorum kendi oluyor bak. Sayılmaz abi. Bu oyunda gerçekte de oldu bu.
Oo, vay ay ya. Ben yeniyim de sonra neyi saymıyorsan sayma. Kardeşim.
Oğlum sayılmaz cidden.
Beni hiç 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 ilgilendirmez. Aynı olayı ben de sana söyledim. Ve kabul ettin. Hatta kabul etmedi. Şimdi ben aynı boku sana yapacağım. Sen göreceksin oğlum. Böyle sıçarlar ağzına.
Adama bak, şeyden sildi beni ama.
Bekleyebilirim. Ha, bok beklerim ben seni.
Piç, ben seni bekledim, önüme geç dedim hatta.
Malo yarışın başındaydı.
Baş son bana ne?
Tamam gel, bekliyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Ya. Bekle bekle dursan Allah için dur. Geçeceksin zaten. Evet arkadaşlar şu an finisher'da bekliyor. Oğlum yüzde yüz ben geçsem bile sen geçtin sayacağım. Bekle ama.
Tamam. Arkadan it bari, birlikte bir şey yapalım.
Aynen.
Arkadan vur, tamam mı?
Tamam. Geliyorum.
Bekliyorum.
Dur dur o şey kalkanı basacağım.
<laughs>
Piç ya, arkadan son dakika.
Birinci benim.
Benim.
Birinci benim.
Benim. Anlamam benim.
<laughs> Demedim ben.
<laughs> Anlamam benim benim. Gördüğün zaman birden.
Evet arkadaşlar, e, yarışı ben kazandım.
Bitti ya. Ben.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, işte Eren'in arabası.
Arka.
Hızı gördüğünüz gibi ikimizin de aynı.
Abi gripe bak bak. Bak. iki artıyor.
Beni hiç ilgilendirmez.
Bak bir artıyor benim. Gör.
Beni hiç ilgilendirmez.
Arkadaşlar siz karar verin. Hangisi daha hızlı? Söyleyin bize ona göre.
Kendinize iyi bakın. Blurluk bu kadar. Bay bay.